Rüzgarlı bir İstanbul akşamından hepinize merhaba diyorum. Onur Kemal Koç ben. Bugün beyaz tahtam yok, yanımda kalemim silgim yok. Size böyle yazıp çizmeyeceğim. Eğitim formatında bir video çekmektense bugün daha geçen haftalarda yaptığımız gibi ve sizin de takdir ettiğiniz gibi bir sohbet formatlı video çekmek istedim. Sohbet videolarımda ben şöyle düşünüyorum. Böyle beni seven, destekleyen, böyle gerçekten ne dediğimi kale alan en azından diyeyim. Kişileri böyle bir vücutlaştırıp karşımda kameranın yerine koyuyorum ve sanki sohbet ediyormuşçasına gerçekten sözlerimi çok büyük filtrelerden, otokontrollerden geçirmeden, böyle bir öncesinde video çekmeden önce bile hani böyle şu zaman bunu söylerim, bu zaman bunu söylerim bile demeden böyle karşınıza geçip kamerayı açıp bir şeyler söylemeye çalışıyorum, sohbet etmeye çalışıyorum. Umarım sizin için de faydalı oluyordur. Bugün sizle paylaşmak istediğim konu küçüklüğümden beri gözlemlediğim Türkiye'de, tabii ben yani Türkiye'de yaşadığım için böyle düşünüyorum. Yurt dışında ne kadar vardır bu bahsedeceğim durum gerçekten pek bilmiyorum ama farklılaşırsanız, yani farklı olursanız toplumdaki kişilerden, ki bunu aile ortamı olabilir, arkadaş ortamı olabilir, çok samimi böyle kankaların olduğu ortam olabilir, şirketler olabilir, okullar olabilir, üniversiteler olabilir. Bütün ortamları düşünebilirsiniz. Hatta böyle gönüllülük faaliyeti için bir araya gelmiş, gerçekten çok iyi niyetli, böyle pürüpak ortamları bile düşünebilirsiniz, fark etmez. O toplumdaki kişilerin, o ortamdaki kişilerden farklı bir profil çizerseniz sizi mutlaka bir şekilde aşağı çekiyorlar. Yani Türkiye'de farklılaşmanın, farklı olmanın, değer katmanın, değer üretmenin ya da sadece değer üretmesen, değer katmasan bile sadece farklı olmanın bile çok tolere edildiğini düşünmüyorum. Bunu neden söylüyorsun diyeceksiniz. Şundan söylüyorum. Eğer siz kendinizi geliştirmeyi böyle bir amaç edindiyseniz farklı olmayı, farklı düşünmeyi, farklı tarzda kitaplar okumayı, farklı tarzda müzik dinlemeyi, farklı zevklere sahip olmayı fark etmez. Burada şey için söylemiyorum, böyle sıyrılıp bir topluluğun içinde lider olup böyle en önde gelmeyi, en böyle en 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 olmaktan bahsetmiyorum. Sadece farklı olmaktan bahsediyorum. Bazen farklı olursunuz toplumdan, olduğunuz, sahip olduklarınız çok daha aşağıda olur. Bazen farklı olursunuz, sahip olduklarınız maddi manevi çok farklı olur. Ondan bahsetmiyorum. Sadece farklı olmaktan bahsediyorum. İstiyor ki her ortamdaki insanlar ben ileri çıkacağıma, ben yükseleceğime herkes aynı kalırsa bir sıkıntı olmaz. Ha bizden daha böyle bizim ortalamamızdan aşağı düşenler olabilir, pespayeler olabilir ve biz onları eleştirmekten zevk alırız. Fakat bizden farklılaşıp daha yukarı doğru çıkmaya çalışan kişiler olursa bunlara karşı yaptırımımız ne olacak? Bunlara karşı yorumumuz ne olacak? İşte o insanlar sizin canınız ciğeriniz bile olsa, çok yakın arkadaşınız bile olsa, yeri geldiğinde belki sevgiliniz olsa yine de şunu düşünün. Siz eğer farklılaşırsanız sizi destekleyecek çok sayıda insan olmayacak. Belki anneniz, babanız, çok sevdikleriniz sizi her koşulda destekleyen insanlara sahip olduğunuzu düşünüyorsunuzdur ki İnşallah öyledir. Yani inşallah sahipsinizdir. Onlardan bile yeri geldiğinde farklılaştığınız için çok farklı muameleler gördüğünüzü yaşayacaksınız. Yani yaşınız gençse zaten daha önünüzde uzun seneler vardır. Yaşayacaksınızdır. Zaten birazcık hafiften yaş almaya başladıysanız, ki yaş almayı ben böyle doğum günü atlatmak gibi düşünmüyorum. Hayatı yaşamak, deneyimlemekle ilgili olduğunu düşünüyorum. Bazen on beş on altı yaşındaki bir genç kadınla konuşun. Yaşadıklarını kırk elli yaşındaki insanlar yaşamamıştır. Bazen de öyle elli altmış yaşındaki insanlarla oturun sohbet edin. O kadar boş geçirmiştir ki o zamanları. E, o yaş almış değildir işte. O sadece sene geçirmiştir benim gözümde. Onu kastediyorum ve hazırlıklı olmakta fayda var. Ben bunu üniversitede de en çok yaşadım. Mesela üniversitede de farklılaştığımı hissediyordum. E, lisede daha samimi bir ortam vardı. Şanslıydım o anlamda. Arkadaşlarım çok çok iyiydi ama onların içinde de yani arkadaş grubu olarak da bazen farklılaşıyorsunuz. E, yine farklı kesimlerden tepkiler görüyorsunuz. Herhangi bir ortamda, tekrar ediyorum, herkesin çok iyi niyetli olduğu ortamda bile toplumdan, böyle topluluktan farklılaştığınız an sizi hiç kimse büyük ihtimal takdir etmeyecek. Sizin yüzünüze gülümseyecekler, size yardım ediyormuş gibi gözükecekler, sizi çok takdir ediyormuş gibi bir imaj yaratmaya çalışacaklar. Belki de hatta sizin gibi olmak adına çalışıyorlarmış gibi bir imaj yaratmaya çalışabilirler. Ama inan, ya inanmayın. Çok net söylüyorum size. İnanmayın. Kesinlikle ve kesinlikle siz farklılaşıyorsanız ya kendileri iki tane görüşe sahip genelde insanlar. Benden aşağı, benden yukarıda. Maalesef böyle şeyi anlayamadık biz hala. Ya onun stili öyledir. Benim stilim böyledir. O bayan şu şekil giyinir, bu bayan şu şekil giyinir, özgürlük bidir diyor diye herkesin bir popisi vardır diyor. O herkesin bir popisi vardır olayını oturtsaydık bu kadar birbirimizle yarış içerisinde yaşamayacaktık. Ama maalesef içinde bulunduğumuz ortamlarda çoğu kişi çok mutsuz olduğu için ve çoğu kişi artık belli başlı takviyelerle hayatta kalmaya çalıştığı için o takviyelerin ne olduğunu herkes çok iyi biliyor. Ondan dolayı çok birbirine sarma durumu var. Yani herkes işine baksa belki çok daha iyi bir toplum olacağız. Çok daha iyi, çok daha verimli bir hayat yaşayacağız. Bu da dediğim gibi her türlü hayatı, yani siz üniversitedeyken de bunu gözlemliyorsunuzdur. Bir sınıfın içerisinde bütün gençler bir birlik olup aynı amaç doğrultusunda kaç kere hareket ediyor. Bütün dünyada, bütün ülkeler. Mesela şimdi bu koronavirüs çıktı. Yani en belki de umut verici taraflarından biri, bütün dünya savaşıyor bununla, ortaklaştı. Ama şimdi biz daha önce, yani bu koronavirüsten önceye kadar bu şu an işbirlikteliği halinde gibi gözüken devletler, ülkeler sürekli birbirine saldırmıyor muydu? Ekonomik olarak, askeri anlamda veya birçok teknolojik anlamda bile birbirlerine karşı bir savaş içerisinde değiller miydi? Ancak bir ortak düşmana karşı mı birleşebiliyoruz? Sizin sınıfta da öyledir. Yani sevilmeyen bir hoca varsa bütün sınıf tarafından ortaklaşa bir düşmana karşı birleşmişsinizdir. Ama onun haricindeki ortamları da ve durumlarda hemen herkesin sizin sınıfta da bir birbiri hakkında yorumu vardır. Giyimi, giyim hakkında, giyimi kuşamı, Konuşma şekli, ailesinin varlığı ya da ailesinin yoksulluğu, kendisinin şu ana kadar yaptıkları, hayat tarzı görüşü, konuşmaları, belki takip ettiği kişiler, övdüğü kişiler, yerdiği düşünceler, siyasi görüşü, cinsel tercihi fark etmiyor. Farklı olsun yeter bizim toplumumuz içinde. Çünkü böyle hepimiz böyle daha orta seviyedeyken, topluma göre orta, hepimiz iyiyizdir. Ama birileri böyle düşmeye kalkıyorsa çok düşsün de istemeyiz. Ama bizim sevmediğimiz ya da böyle çok bizden olan ya da zaten başından beri rakip gördüğümüz biri ise bırak düşsün deriz. Yardım ediyormuş gibi davranırız toplumca. Ama onun düşmesinden geri kalanlar olarak zevk alırız. Ama bir baktığınız birileri böyle farklılaşıp daha bizim kendi gördüğümüzden yukarıya gidiyor. Onu işte aşağı çekmek için elimizden geleni yaparız. Bununla ilgili daha önce de video çekmiştim. Kartallar yalnız uçar diye, kargalar sürüyle kartallar yalnız uçar diye. Onu izlemenizi öneririm. Sağ olun beni dinlediğiniz için. Tek sözüm şu. Ben her şeye rağmen, herkese rağmen, her yoruma rağmen, her türlü tehdide rağmen, her türlü böyle toplumdaki dışlamaları göze alarak, belli zümrelerden dışlanmaları göze alarak, yalnız kalmayı da göze alarak, kimsesiz kalmayı da göze alarak bu zamana kadar kalbimden geçen şeyleri yapmaya çalıştım. Tabii ki de şunu demiyorum. Ben hiç kimseye eyvallah olmayan ve bu yaşa kadar hiç hep kendi istediğimi yapan, hiçbir istemediğim şekli bana kimsenin yaptıramayacağı bir hayat yaşamadım, yaşadım diyemem. İlla benim de verdiğim maalesef tavizler olmuştur. Ama şunu da net bir şekilde söyleyebilirim ki ben de gün geçtikçe şundan emin oluyorum artık. Hiç kimsenin ne dediği umrunuzda olmaması lazım. Herkesten görüş almak, herkesten öğrenmek zaten benim hayat stilim. Hep size söylüyorum. Growth mindset, fixed mindset, genişleyen zihniyet, sabit zihniyet, bununla ilgili videolarım var. Playlist'ten ulaşabilirsiniz. Ondan bahsetmiyorum. Profesyonel ilişki ya da profesyonel derken iş yaşamı gibi düşünmeyin. Bir duygusal ilişkiler vardır. Bir de duygusu olmayan, daha bir amaca dayanan ilişkiler vardır. Onları yapmak, onları sürdürmek zaten hayattaki yaşama anlamında bir hayat sürebilmemiz için topluluk içinde yaşıyorsak gerekli. Ama o duygusal bağı öyle herkesle yaşayamayacağıma zaten emindim. Ama gün geçtikçe de emin oluyorum ki en yakınlarınız bile sizi ne kadar destekliyor, ne kadar gerçekten daha fazla ilerlemenizi istiyor. Ya da bakın ilerlemek ya da geri durmaktan bahsetmiyorum. Ne kadar daha farklı olmanıza toleransları var. Bu çok önemli. O farklı bir kulvardadır. Zaten hiçbirimiz bir kulvarda değiliz. Hepimiz hayatımızı yaşıyoruz. Bir yarış haline bizi sokan sistem. O sistemin içerisinde de zaten sistemden bahsederken belli bir düşünceden ya da siyasi bir kavramdan ya da ekonomik bir kavramdan bahsetmiyorum. Toplum içinde insanların bu yaşa kadar, bakın böyle dip dibe evlerde yaşıyoruz değil mi? Bu bile bir toplumdur, bu bile bir sistemdir. Bunun belli başlı kuralları vardır. Belli başlı bir toplumsal diyaloglar vardır. Ama işte şu evdekiyle ben yarışırsam Şu arkadaşımın giydiğiyle, yediğiyle, içtiğiyle, yaptığıyla, deneyimlediğiyle, paylaştığıyla yarışırsam o zaman işte ben onu ya ileriye geri görürüm. Desem ki o bir hayat yaşıyor, ben bir hayat yaşıyorum. Birbirimizin hayatını kolaylaştıracak şekilde ortak zeka ve ortak eforla bu hayata kattığımız değerler var. Ama onun haricinde kapılarımızı kapattığımızda hepimiz kendimiz, kendimizle kalıyoruz ve kendi ihtiyaçlarımızla, kendi isteklerimizle, kendi duygularımızla hareket ediyoruz ve bu yarıştırılacak bir konu değil desek, kültür konuları mesela, şu insan bu kültüre sahip, bu insan bu kültüre sahip, o daha aşağı bir kültür, böyle bir şey yok. Herkesin kendi bir kültürü var. Bunları desek çok daha rahat olacak. Umarım ne dediğimi anlayabiliyorsunuzdur. Eğer gençseniz biraz sıkıcı gelmiş olabilir bu konuşmalar ama hayatta bir şeyleri yaşadıkça belli başlı kazıkları yemeye her gün ya da her ay ya da her hafta ya da her dakika devam ettikçe daha iyi anlarsınız diye düşünüyorum. Bence bu videoyu bir yere kaydedin. Önümüzdeki yıllarda da inşallah bu platformlar açık olursa dönüp izlersiniz. Siz eğer farklıysanız lütfen onlara benzemeye çalışmayın. Lütfen herkes gibi olayım demeyin. Tabii ki de bunun rahatlığı var. Herkes gibi olursanız sıradanlığın verdiği kolaylık ve rahatlık var. Ama farklı hissediyorsanız kendinizi, içinizden farklı olmak geliyorsa, bu ne tercih olursa olsun, her türlü toplumun çok bariz tepki göstereceği tercihler bile olursa olsun, kimseyi rahatsız etmiyorsanız, kimseye bir kötülüğünüz yoksa, hiçbir düzene, toplum düzenine herhangi bir kötülüğünüz, herhangi bir kimseye saygısızlık ya da canını yakacak, malına, mülküne zarar verecek, bedenine zarar verecek, psikolojisine zarar verecek bir şey yapmıyorsanız lütfen farklı olmaya devam edin. Farklı olan insanlar farklı olan insanlara destek verdikçe herkes bu farklılığın değerini anlayacaktır diye düşünüyorum. Farklı olmak bizi daha güçlü kılar. Farklılıkların olması bizi daha harmoni içerisinde yaşamayı öğretir ve daha böyle toleranslı yüksek bir şekilde hayata bakış açımızı değiştirir, ufkumuzu açar diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen farklıysanız farklı olmaya devam edin.